Kebap da yemeğini Şimdi vuracak.
Evet. Kalsın zor şey.
Yakın mı oraya? Pınarbaşı değil mi? Sonra yok.
İnsanların kendilerini yetiştirmeniz, artı karşılıklı sevgi. Diyorlar ki, bölücü usulü evlilik mi yoksa
Buraya geldik arkadaşımdan ilk defa bu tirit yemeğini denemeye geldik. İlk defa yiyorum. Arkadaşımın önerisi.
Beğendin mi peki?
Beğendim, çok güzel.
Tirit öncelikle e, her gün taze simit, sade, Kastamonu'ya özel e, alınır sabahları. Bayat olmaması lazım. Soğuk olduktan sonra e, sabahları her gün elle bir şey, güzel bir şekilde e, elimizle böyle şey yaparız, kopartarak. E, bıçakla kesinlikle olmaz. Daha sonra kemik suyu sabahların saat dokuzdan itibaren on bire kadar kaynama süreci vardır. İlikli dana kemiği. Ondan sonra yoğurt var, e, kıyma ve en sonunda tereyağı. Bu şekilde aşaması olur. E, ilikli dana kemiği, onun e, kemiğin verdiği yağ oranı çok önemlidir. Eskilerden gelmesi ve kalitenin hiçbir zaman bozulmaması. dokuz yüz elli üçten gelen bir müessese. Bu padişahlık dönemine Osmanlı'ya kadar dayanıyormuş rivayete göre. Makul e, bir seçenek olarak görülüyormuş yemeklerin arasında. Tercih ediliyormuş Osmanlı zamanında uygunluktan dolayı. Ama şu anda o şekilde değil yani. Turizme de hitap ediyor. Hani sabah, öğle, akşam istediğiniz zaman tüketimi oluyor. Kıymamız diğer kıymalara göre farklı. Dana kıyma tabii ki ama e, görsel olarak da farklıdır. Müşteriler sorar hatta rengi yeşil olması vesaire bunların. E, tabii bunlar meslek sırrı. bin dokuz yüz elli üçten geliyor. İlk başta bahsettiğim gibi.
Ee, büyük babamın bir ustası varmış. İşi başlatan o. Daha sonra büyük babam rahmetli oldu on yıl öncesinde. İkinci kuşak olarak o geçiyor. Ee, şu anda babam yapıyor. Üçüncü kuşak o şekilde devam ediyor.
Biz tek işte.
Reklam yapmadan bu kadar rağbet görmesi güzel bir şey.
Yo, bizim çok dokuz yüz elli üçten beri işletmemiz açıktır. Şu anda üçüncü kuşak. Ee, de ustadan babadan gelen bir müessese. Eski bir sahi-, tarihe sahibiz. Ee, sabahları e, dokuz gibi falan e, kemik suyu kaynıyor. Şimdi sabahtan bir e, çatlatmak gerekiyor işte erken saatlerde kaynaması için suyun. E, sarımsaklı yoğurt, kıyma, tereyağı bunlar malzemeleri. Yöresel bir tat, güzeldir yani. Sarımsaklı yani sarımsak hafif, çok değil öyle. Ama sade yiyende de sade yoğurt var. Sarımsaksız güzel olmaz yani. Sarımsak olması lazım. Tarihimiz var, eski olmamız. Yani bir de çizgiyi bozmadık hiç, lezzeti. Yani eski müşterilerimiz hala devam ediyor. Aynı tatta olduğunu söylüyorlar.
Abi siz şöyle geri verseniz ben de bir video alayım, hikaye yapayım.
Sen dördüncü jenerasyonsun değil mi? Sen dördüncü kuşaksın o zaman.
Sinan Bey'de falan. Son sanayi şeyi taşınıyor.
Paylaşım da hep sizde.
Kastamonu'nun geçmişten günümüze gelen damak tadını taşıyan, halihazırda Kastamonu merkezimizde eskiye yönelik tatları sürdürebilen nadide bir mekanda bulunuyoruz. Burası dededen toruna kadar gelen ve Kastamonu'nun Kurtuluş Savaşı'nda, İstiklal Savaşı'nda hiç e, düşmana basmadığı halde en fazla şehit veren il olması münasebetiyle evlerde kalan analarımız, dede, nenelerimiz, bacılarımız o zaman kıtlıkla mücadele esnasında evlerinde artan, bayatlamış diyelim, eski ekmekleri, eskinin tabiriyle somunları bu şekilde tirid olarak yaparak günün nimetini çoluğa çocuğa sunuyorlardı. Şimdi öyle olunca evlerde yapılan bunlar bu bir gelenek haline geldi. Ondan sonra şehir merkezindeki esnaflarımız o zaman e, Pek restoran tabiriyle ettiğimiz zaman şu anda e, pek nadirdi, yoktu. Böyle birkaç tane tesis vardı ve buralarda aynı tadı, evdeki tadı aynı buralarda almaya başladıkları için burada, buralarda da bu tatları tatıyorlardı. bin dokuz yüz elli üç yılından bu tarafa Kastamonu'ya özleşmiş, Kastamonu tabiriyle kel simit dediğimiz simitlerin te-, ha, tereyağla, insan yöresel olarak tereyağla, yoğurtla, şeyle bir buluşturarak yaptıkları bu tirit nadir. Kastamonu'da her yerde bunu tam anlamıyla yiyemezsiniz. Ama e, en güzel yapılan mekan burası. Tabii ki burası şu anda e, aşağı yukarı üçüncü kuşak. Üçüncü kuşaktır üretim e, burada e, hizmet vermeye devam ediyorlar. Bu tat Kastamonu'nun olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bunun üzerine e, hikayeler, şarkılar Türklerde yazılmış. Amanini yandım, tridine vandım. İşte bunlar buradan çıkıyor. Çünkü aman ne yandım derken o zaman kıtlık döneminde savaşta olan erkekler aman yine yandım, ondan sonra yokken evde tirit yaparak tridine vandım. Bu bu şekilde hikaye gelişmiştir. Böyle tatların geçmişten geleceğimize taşıyacak nesillerin yetişmesi. Şu anda üçüncü kuşak olarak e, sağ olsun e, bazen geliyorum, arada bir sık sık gelmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim damak tadımız, e, gencin de buna iştahlı olarak burada üçüncü kuşak olarak sahip çıkması beni mutlu ediyor. İnşallah gelecek nesillerde bu taşınır. Bu tat her yerde olmayan bir tat. İllerde e, tirit diye bilinir ama esas tiridin hası buradan çıkar. Buradadır yani. Ben Kastamonu'ya geleceklerin böyle mekanlarda yöresel olarak bu tatları tatmasını tavsiye ediyorum. İnşallah bu tat e, ömür boyu sürer. Kastamonu'da yazın kuyu kebabı, pilavlı kuyu kebabı, kışın da bu tiridi yaparlardı. Zaten bu tirit genellikle soğuk mevsimlerde yenen, işte dediğim gibi kıt, e, kıtlık zamanda beri yapılan bir e, ev yemeğiydi. Bunu burada sürdürüyorlar. Buraya herkes gelsin tatsın.
Tamam.
Dedim ya.